Son maç.
Sen Fenerbahçe ikiden bir dediler de ben şey iki ikiden Ben direkt
Lütfen dikkat. Son çağrı Hava Yolları V
Neden böyle oynadığımı söyleyeyim mi?
elli yedi
Güzel her Vlogculuk.
Seferi yolcularının iki yüz dört B nolu çıkış kapısı.
Abi aralarındaki maçlar çok gol
YouTube'u sakın at koyma. Tutuklanırım sonra.
Telif mi?
Hocam güzel videolar bekliyorum ha.
Gaza bastığımda ben kamerayı çevireceğim.
Bize. Oğlum kalkışı bence çek oğlum. Biz ne çekiyoruz?
Ülkeyle ilgili ilk dikkatimi çeken şey şu oldu. Taksiler Mercedes. Hepsi. Havaalanından araba kiraladık. Çünkü daha az maliyetli geldi. Buradan taksiyle merkeze gitmek yirmi otuz euro. Havaalanından e, araba kiraladık. E, yüz yirmi euroya dört günlüğüne ve Kosova'ya da çıkabiliyoruz. O yüzden daha mantıklı.
Bir de onları ne zaman göreceğiz ki? Cheers.
YouTube vlog için sokak.
Makedonya sokakları.
Makedonya sokaklara bakalım.
Makedonya'ya sokun.
Aa, lan bu Bayern Münih sponsoru değil miydi? T N iki nokta.
Pendik'e benziyor ama olsun.
Ha?
Yani bize direkt Strangers damgasını yapıştırdılar ama olsun.
He?
Bir şey yok, bir şey yok.
İyi evlatlar değil.
Şimdi bir şey göstereceğim. Mesela şu tişörte bayıldım. Ama fiyatı iki bin T L falan. Nike'a geldik ama Nike bayağı pahalı ya. Güzel şeyler var. Bence Türkiye'de olmayan şeyler var. Ama pahalı.
Uh, what kind is that?
It's like as you see.
Makedonya'ya çevirelim.
We show you.
Ah, okay. Uh, let me see again.
I don't...
Okay.
I twelve.
twelve or this? twelve?
Yeah.
Okay. For you?
Sex on the beach. Sex on the beach.
Uh, <laughs> I don't understand.
<laughs>
You don't understand. <laughs>
Hayır. Nerede kokteyller?
Direkt çeviriden yazsana seksen bir için Makedonya'ya çevir.
Oğlum direkt göstereyim ya, biraz gözükmüyor.
Ama o öbür türlü şey olmuyor galiba.
YouTube aileme özel. Şimdi sokak lezzetleri deneyeceğim. İki tane alabildim. Şu anlık. Bir tane cips var. Smoky diye. Fresh Baked Peanuts'mış.
Abi bir şey yapıyoruz mu?
He? Şu an çekiyor.
Bu bu boyu yirmi beş dinar falandı. Kaç yapıyor? on beş lira falan ama
Dişleri fırçaladım ya.
yani beğenmedim.
Beğendin mi? Neden?
Yer fıstığı var.
Yer fıstığı mı?
Hı hı. Bunu beğenmedim. Bunun üzerinden üç falan veriyorum.
Üç. O ne?
Bu da şu an görünüyor mu bilmiyorum. Böyle bir kruvasan. Çerili. Çerili ve krema.
Çerili. Birinci gün, birinci gün.
Ha? Tadına bakacağım bakalım. Şimdi yeni fırçaladım ama bu hamburger gibi bir şey gibi gözüküyor.
Oğlum dişini yeni fırçaladıysan nasıl tat alacaksın onu?
Bu da kötü ya.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Dur.
O yemeklerin buraya özgü olduğunu nasıl anladın?
Bu yazıyor ama, ama Türkiye'de yok.
E yavrum?
Türkiye'de olmayan her şeyi almaya çalıştım. İki tane şey aldım daha.
Beğendin mi?
Hı.
<laughs> Kapat!
Bu da kötü.
<laughs> Buna on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Bu da on üzerinden altı falan. beş.
Bir, bu bir, en azından standart olmuş.
Bu da tuttuğumuz evin görüntüsü. Böyle balkonu var ama öyle bir bereket getirmişiz ki hava felaket kötü yani. Ama yine de akşam bir şey yapmaya çalışacağım.
Oğlum
Kazandık. <laughs> Kaç kazandı?
Start'a bassana ya, böyle tek tek sayacak mı bu?
beş yüz yetmiş beş Makedonya.
Orada çok güzel duruyor be. Vallahi. Welcome to the Canyon.
Türk'ten çok Kürt var burada.
Oğlum saygısız. Bu YouTube kanalında ırkçılığa yer yok.
Türk müydü amına koyayım?
Evet.
Ya.
Baksana.
Ne kadar iyi olur.
Ben şimdi teknede, teknede derim Türk var mı diye sana.
E, zaten herkes öyledir muhtemelen.
Peki bize sen şöyle poz verelim mi? Aga sen bir şöyle poz ver. Aa bu ne lan? Ha, onların şeyleri şu yuvalar mı diyeceğim de.
He? Bilmiyorum kanka.
Sana yemin ediyorum şunu el zannettim ya.
Şimdi buna bineceğiz. iki yüz dinardı. Yani yüz elli lira yarım saat. Bence çok iyi yani. yüz elli liraya bir tane kahve yok Türkiye'de. Türkiye kötülemek için değil ama gerçekten öyle. Biz hı. Hadi gidelim. Hayatım. Buraya keşke Vikings müziği koyabilsem ama gerçekten güzel yer yani. İyidir de sen al abi biraz yönet şu YouTube'u ya. Yani biraz kimlik ya.
Berkan'ın çakması bu ya.
O timsah lan.
Sen bekle, bunun sana acısını çıkartacağım. <laughs>
Yaptığının yüzde üçünü yaptın.
Berkan ne yapıyorsun lan?
Dertleşme. Şöyle bir burger aldık, bunu tanıtmak istiyorum. Tetex diye bir yer. Fiyatını bilmiyoruz ama bir abiyle tanıştık, ucuz dedi. Buradakiler de Türkçe falan konuşuyor, bayağı iyi. Deneyeceğim şimdi. Bayağı iyi. İçinde soğan var, salata var. Özel cheeseburger aldık. Göndereceğim burada. Galiba en meydan bura.
Zaten şuraya baksana.
Ama arabayı nasıl park edeceğiz bilmiyorum işte.
Ya bu adam otelin oraya park etmişti ama muhtemelen bu oto, otel otoparkı sanırım.
Aa bu ne?
Bizim şey değil mi o Türk işi şeyleri? <laughs> Yanlış değil mi? Oğlum yalan mı konuşuyorum? Ha bizim şeyler Türkiye yalan mı satıyorlar?
Benim en sevdiğim heykel bu.
Hastane diyecekti de polis var var.
Ha şurası. Köprü dedikleri. Bence orası.
Ya zaten kanka.
Öyle bir yer. Yalandan bir köprü burada. Acaba şu soldan mı gitsek?
Yunus Emre Enstitüsü var lan.
Yunus Emre Enstitüsü mü?
Yani bir şey söyleyeyim mi? O taraf Türk tarafı kanka.
Şuradaki gemi var şurada suda. Otel yapmışlar burayı. Ama içinde kahve içiliyormuş. Ama içmeyeceğiz.
O da sahil.
Türk tarafına geçiyoruz galiba. Çünkü Turkish, Turkish Maarif Foundation falan var. E, Türkçe yazılar da var. Gelin tanış olalım. Bir tane at var. Öyle. Bu taraf Türk tarafı herhalde. Şu an Türk tarafındayız ama söylediklerine göre Türk tarafıyla çok ilgilenmiyormuş belediye.
Tam intihar etmelik ha.
Kendi taraflarını falan temizliyorlarmış ama Türk tarafı biraz daha kendi haline bırakılmış demişlerdi. Arada bizi de göstereyim. Yani ne yapacağız? Ne yapıyoruz şimdi?
Seks yapan İskender orada.
Ha İskender şey bu mu? Bayağı büyük lan. Güzel, ben beğendim yani, kötü bir...
Bak sen orada oturuyor musun?
Bence dur devam biraz ya. Ya oturmayalım, oturacağız.
Oğlum medeniyet.
Bekliyorum. Medeniyet ya.
Bunlar full para kullanıyorlar oğlum burada ya. Bir kere.
Burada çok fazla IQOS kullanan var. Ucuzmuş galiba, bin iki yüz falanmış. bin iki yüz, bin iki yüz T L. Ha.
Ha?
Değerlendirme gidiyor. Burada biraz daha medeniyet var. Mesela Önder yere tükürmüyor burada. Ama Oğuzhan da Oğuzhan Türkiye'deki gibi aynı böyle yolda pandik mandik atıyor, bir şeyler yapıyor.
Onun dışında yemekleri ucuz. Sigara pahalı, ben içmiyorum ama
Yalan söyleme ya. İki paket aldı amına koyayım.
küçük bir yer. Çok fazla yapılacak şey yok ama dört gün kafi bizim için. Hediyelik falan böyle bir şey bulmaya çalışıyorum herkese ama bakacağız. Tekne şey turu falan yaptık, böyle vadi turu, kanyon turu falan yaptık. Fena değil, pahalı değil, ucuz. Öyle şeyleri güzel. İnternet çok büyük sorun. Yani map sorunu var. Ama hallettik bir şekilde. Önder tarafını çekiyor.
Oğlum sarı kesiyordu. Niye videoyu aldın amına?
Ne yapayım?
Yakalandık amına.
Safranbolu gibi bir yer ya. Çok bir çok bir olayını göremedim yani.
Evet evet Safranbolu.
Şöyle şeyler var. Şurada bir kuyruk var aşağıda, ne o? Ne kuyruğu lan bu?
Gel protesto katılalım hemen hadi. Boykot.
Yani bir tık sıkıcı vlog olayı olabilir. Çünkü konuşacağımız... Aa, bura nasıl?
Şurası mesela Ayvalık gibi. Cunda.
Ama oturmalık mı bura?
Oğlum yoruldum amına koyayım. Bir yerde duralım bir yerde duralım artık.
Bir yere ileri, ileri gidelim. İleri gidelim sonra otururuz. Gündemden bahsedersek Fener'e çaktık. O yüzden mutluyum. Gelirken de ee, Önder'le dalga geçtiler. Bir tane özellikle Türk Hava Yolları, pardon Pegasus hostesi var. Önder'e geçmiş olsun dedi. Ben dedim ki teşekkür ederiz. Güzeldi. Bura ama full erkekmiş ha. He? Ha bura mı? Şey geliyor, bu destana geldik. Buranın en en ünlü köftecisiymiş ama Türkler, Türkler falan yani. Yalandan şöyle göstereyim. Çekeyim. Bakacağım tadına. Ama köfte daha gelmedi. Sor. Oğlum burada insan kör olur mu? Gamsız hayaller.
Düz devam. Bura manzara yeri herhalde. Ha. Dönüşte bakarız. Bir şey göstermek istiyorum. Burada A V M'lerde güvenlik yok. X-ray cihazı falan yok. Hiçbir şekilde kontrol yapmıyorlar. Dümdüz giriyorsunuz. Ne?
Halam dedim ya reklamı var.
Ama hiçbir gece kulübüne alınmadık ama. Şaka şaka. <laughs> Boş şansımıza. Ağlayan biri var. Her zamanki gibi. Şimdi sabah ceza yedik arabadan. Önder park, park yeri park <laughs> yanlış yere bak. İşte bin, bin, bin. Yok şaka şaka. Bin.
Zaten söyledim. İçindeki yanlışın zinciri kopa kopa durur. Ama aşk böyledir, önce sevdirir sonra sopa sopa vurardım.
Sonra.
Hiç uyandım ama bitti.
Teleferiğe geldik ama şöyle bir sorun var. Umarım sesim geliyordur. Yorumlarda şey gördüm. Buraya için geldiğinizde arabaya park ettiyseniz S M S ile parkı başlatmanız gerekiyor. Yoksa ceza yiyorsunuz. Bir tane ceza yedik. Umarım bir tane daha yemeyiz. Bu teleferikle bir tane Vodno Dağı'ndaki haca çıkacağız. Haç sembolü var. Yani en tepe yani. Tepe diye onu koymuşlar. Oraya.
Arkamda gitmeyi de hiç sevmem abi. Tutar beni. Sikip öleceğim galiba şu an. Yerde. Zdrava.
Zdravo, zdravo. Kako, kako si, Dobroski?
Sakala.
Sakala. Fiyatları çek yani. Fiyatlara bas.
Çok boş.
Turistik bir yere geldik, yine de fiyatlar Türk lirası bile değil. yetmiş espresso elli beş T L'ye falan geliyor.
Sikmeye yer arıyorlar işte ya. Pardon küfür için.
Sansürlü. <laughs> Of.
Şu haç var ya.
Hakan senin <laughs> size söylemeyeyim.
Ozi. Çok mutlu, çok mutlu o gün.
Yani. Üçüncü, üçüncü gün mü bu bizim? Bugün üçüncü gün değil mi?
Gördüm var ya hayırdır ha.
Bayrağı çok sevdim. Renkleri çok güzel. Oğuzhan bir şey boş yapıyor arkadan. <laughs> Öyle çok bir çok çok bir olayı yok. Önder de ağlıyor. Şöyle bir kere daha ceza yemek istemiyoruz. Yorumlarda bir şey okuduk. Ceza bırakabiliyorlarmış Vodno Dağı için geldiğinizde. Şimdi arabanın camında umarım beyaz bir kağıt görmeyiz. Üzüleceğiz çünkü bir önceki ceza bin <laughs> dinardı. Bizim araba hangisi? Polo değil. Golf. Korkuyorum. Güzel, güzel bırakmamışlar. Eee. Yes. Şimdi tatlı almaya geldik. iki yüz elli dinar tuttu. Bir şeyler falan kattık. Şurası. Güzel bir böyle krep bir şey yapacak. Bakalım buranın tatlısı diye gördüm ama inşallah güzeldir ya. Test ederken yine video çekeceğim ama şimdi bu kadar. Bak tadına bakalım.
Bizim sularımız Aquaviva mıydı hepsi?
Aa, bu eski su evet, Rose Aqualar vardı.
Ben sordum. Dedi ki hangi şarkı dedi. Ben de Hande Yener sopa dedim üç kez. O da I don't know sorry dedi. Kur'an çarpsın. Oğlum şarkıyı pazarlasaydın. This is the best song you have ever heard diyecek.
Üsküp'te son günümüz. Ben kendime çevireyim. Üsküp'te bugün son gün. Ee, tek başıma saat şu an on bir mi lan? Tek başıma çıktım dışarı. Çocuklar uyu-, uyuyor gibiydi. Şimdi bir tane kahve içecek yer bulacağım. Ee, takılacağım bakalım. Genel yorumum ülke güzel ama küçük. Yani üç dört günden sonra yapılacak bir şey cidden kalmıyor. Arabayla bayağı gitmeniz gerekiyor. Ee, birçok iyi yönü var. Mesela az, az insan var, o yüzden hiçbir yerde trafik yok. Güzel bir şey fakat ee, bir sosyallikleri de çok yok yani. Yani kafede beş altı insan böyle oturuyor. Ee, onun dışında kötü yanı olarak da kahvaltı yok burada. Hani kahvaltı olarak gö-, kahvaltı değil, genel olarak böyle yöresel yiyebileceğiniz yemek az yani. Çok iyi bilmeniz mi gerekiyor artık bilemiyorum. Biz çünkü bulamıyoruz. Yöresel çok fazla şey. Kaldığımız yerle alakalı değil ben çünkü meydana da gittik ama yöresel bir şey yok yani. Çok az. Ee, onun dışında şu an böyle gibi. Son günü paramız da çok kalmadı. Bir şekilde değerlendireceğiz.
Videonun sonu olarak şöyle sokakları çekeyim de yani. Bence çok komik bir video olmadı ama güzel ya. Fena da değil. En azından biraz uzun bir video. Ee, umarım sıkılmaz izleyenler. Ee, an olarak da bir tane Türk'le karşılaştım. Böyle makara fikir yapıyorduk. Adam dedi ki ben izleyeceğim vlogu. Oradan YouTube ismimi falan aldı internet yok diye. Ona da selam olsun eğer izlerse. Ee, şimdi kahvaltıcı arıyorum. Demin, demin bir yere girdim, sordum. Ee, menüden traditional food'ları falan. Dedi ki Müslüman falan. Hepsi şey içeriyormuş, domuz içeriyormuş. O yüzden okey dedik, çıktık. Çıktım yani. Hala kahvaltıcı bulamadım. Yoksa bir kruvasan falan yemeye çalışacağım. Hep gittiğimiz bir kafe var şurada. Revija diye. Buraya bir soracağım ne var diye. Kahvaltı olarak. Son çare. Bakalım. Video çekeyim.